Bak arkana bak bak. Bak geri gel. Bak görüyor musun beni? Bak bak. Gördün mü beni? Friend'de varım değil mi senin? Yeşilim zaten ha. Gel ha burada bak bak burada. Verilmez o herhalde. Kutu mu vereceğim? Teşekkür ederim.
Şimdi bu Iron'ın pek yedi olur, çıldırtır beni. Dedim olmadı. Güzel.
Keşke olsa da farm çarına koysan ya.
Kanka ben bir tane var öyle yaptım. Gerisi full maden ya. Rogi'ye shell geliyorum. Avedonları deniyorum ya.
Ha, yatırım sağlam diyorsun.
Bugün iki tane Avedon aldım şeyden de ilkini salladık.
Bir şeyleri
Hadi evlat gel. Geldi ananı sikeyim. Vallahi geldi. İlki geldi.
Helal olsun.
İkinciyi de bir daha sonra. Yine aynı taktik.
Sıfırdan mı götürüyorsun?
Sıfırdan götürdüm. Full Trina ya.
Kaçtan ki Avedon tanesi?
Kanka üç yüz elli M gördüydüm en son yedisi. Avedon sıfır yüz M mi ne? Dur bakayım bir dakika.
Trine ne kadar önemli?
on yedi M.
Elf, Elfbet işe yarar mı lan?
Yarar la manyak mısın? Sıfır mı?
Yok, Trina on dört M. Kaç tane kullandım?
Yok old kanka ya.
dört.
Old on M falan.
dört Trina. on dörtten ne yapıyor?
üç yüz yirmi M şu anda yedisi.
Tabii dört tane Trina kaç? on dörtten kaç yapıyor? kırk elli altı yapıyor. elli altı M Trina. Bustarla mustarla yetmiş de. Avedon ne kadar bakayım?
elli beş.
Aynen elli beş M. Yani yüz yirmi M maliyette. Kaça katladık? üç yüz yirmi M selde. Ama sonraki üç yüz altmış M amına koyayım. Ben bunu üç yüz elli dokuza koyayım.
Güzel risk ya. Yani hani bir patlasa da sağlam saplayacak ama.
Ya şey olurdu. Maden farmı çöp olurdu.
Madem farmı dediğin.
Nasıl ya? Kaç
Kanka ee, kaç çar? Ya toplam yedi çar var işte.
Lan şey çok iyi lan. Bow patlayınca zaten alan
beş tanesi madende. Biri farmda, diğeri de ana karakter. Hepsinde boosted var ama.
Hmm.
Heroes kırk sekiz M'e düşmüş. Avedon kaçtı ya.
Heroes kırk, kırk sekiz M mi demiştik?
Evet. Lego satan yok mu ya?
doksandan sattım az önce ya.
Şaka yapıyorum.
Vallahi. Şu an pazarda da ne kadar söyleyeyim?
doksan dokuz dersin.
doksan bir M var. seksen altı beş yüzde boyu.
Sizin maşallahınız var. Güzel drop alıyorsunuz.
Aha seksen dokuza koymuşlar.
Ya vallahi bu aralar
Çektim.
ya ben server başına çok yaktım ama ben var ya hiç para kazanamadım server başı. Çok yaktım. Ben o yaktıklarım yani bak bende kaç A B kaldı? dört bin A B kaldı. on altı bin A B ile başladıydım. on bin A B'si şeye gitti. Server başında harcadım o.
Sen farm çarları çok erken sokmuşsun.
Ya en başta başlangıç hepsini sayarsak otuz bin A B zaten ne?
Bu A B nereden geldi?
Aldım da yirmi bine on bin bonus vardı ya.
He.
<laughs> Bo patlayınca hep söylüyor lan.
Ya ben aksesuar boxlardan bir bok alamadığım için ben muhtemelen çıkarsa satacağım ya, koyacağım pazara.
Ben aksesuarı baksam ne zaman alırsam ya Judy atıyor ya sos atıyor, sas atıyor.
Ben de aynı durumdayım. Psikolojimi bozdular benim ya.
Neyse ben bizimkilerin yanına çıkayım da bir.
User left your channel.
<clears throat> Kara.
Ha.
Quest'in biri geçti.
İyi gözün aydın.
İkinciyi basıyorum.
Artı üç R B mi?
Yok ya, yediye basıyorum.
iki milyon N P'li çar satılır diyor ama ne alakasınız kesin mage'dir ha.
N P'yi alıp ne yapacaksın abi?
Yok bir şey yapacağımdan değil söylüyorum.
Yok hani onu diyorum. N P'yi alıp ne yapacaklar adam yani onu diyorum.
Kırabilir.
İnsan atacak şu anda.
Yapayım N P burada işe yarıyor mu?
Klana klana basabilir.
Ancak klana basılır. Şu anda kırmaya değmez N P'yi. Drone
Mesela Rage vardı. Rage'da e, skill basarken şey yapıyordun. Item basarken. N P kullanıyordun, oranı arttırıyordun.
işlemiyor. Knight'ta önceden Manner kasardık bile hatırlar mısın? Civcivlere her level atlayışında bir manner gelirdi. Usko'da.
Böyle bir şey olsa
Usko'da eski oynayan var mı?
Var abi.
valla.
Civciv zamanını hatırlar mısınız?
Evet.
O zaman civciv kasıldığında manner olurdu. Manner point verirdi bir. O da upgrade'de işe yarardı. Şimdi hiçbir şey yaramıyor.
Efendim?
O yüzden civcivleri kasarlardı.
P K'dayım, sen ne yapıyorsun?
Neredesin?
P K.
P
Sesin gelmiyor, kesiliyor.
Ben ve P K atmak ne alaka?
Netclass var oğlum, ona girdim.
Ahmet Plus mı?
Hmm.
Ahmet Plus'a ben de girerdim aslında. Yer var mı?
Yok kanka, toplama parti full.
Eee bir bakayım.
Bizimkiler yok yani.
Şey, birine görev sayıyor mu?
Bir şey saymıyor şu an.
Bir veya son veriyormuş. Gerek yok ya.
Neyse tamam, konuşuruz, yayındayım.
Tamam, şey bitince ara.
Tamam hadi.
Dual F S yaptım Kara.
Sen ciddi misin ya?
Ne oldu lan?
O abi bir ben yapamadım amına koyayım var ya, yapsaydım şu dagger'lara harcadığım parayı direkt ya takıya ya da T L'ye çevirirdim ya.
Coinler ne kadar ya? Artık.
Neyler?
on dört M.
Heros aldım lan. Bir tane çıktı diye kırdım. Hop, Flame Ring güzel. Unique, Unique Box'a nasıl Flame Ring atıyor lan?
Çok kasıyor ya. Çok kalabalık. Müzik açalım bari.
I just watched somebody make twelve thousand dollars selling a t-shirt that took them literally minutes to make.
Cold winds whisper through the night. Empty streets, no warmth in sight.
Yo, daha basmadım. Da quest ben birini yaptım ya, diğerini yapmadım.
Every corner holds your name,
Abi ikisini beraber bas.
but nothing ever feels the same. I reach for shadows in the dark,
Gerçi N P'miz var lan. Lot bakalım ha.
trace the outline of your heart.
Yok.
Memories linger soft and slow.
Restorandan bakalım.
Bunu da bilmiyorum ki ya. Şimdi
A love that left but won't let go.
Hadi Allah versin, iyi geceler olsun.
I'm lost in the fading light. Nothing feels the same tonight. Every heartbeat calls your name, but you're gone,
Abi yok var.
and I remain.
Sol sol var.
Asasının iki işsiz slot oldu. Dur. Nasıl var?
Ooh, the night won't let me be.
Yok. Aktör kaptan dolu.
Ooh, your ghost still follows me.
Slotu dolu.
Raindrops fall like tears on glass.
Abi olsun bırak. Buralar.
Time moves on, but I am trapped.
Kamp üçte misin? dört.
Every silence echoes you. A hollow space I can't get through. I'm lost in the fading light.
Paramım var abi, burada taç var mı?
Nothing feels the same tonight.
Yok ya hiç bırak bana
Every heartbeat calls your name,
House, House of Storm var.
but you're gone,
bir şey var mı?
and I remain. I'm lost in the fading light.
Ya var, adam çekemiyor mesela. Taç var, para var, adam yok.
Lost in the fading light.
Ya var taç
Beni bırak işte.
Ya bırak hesap tabii.
I'm lost in the fading light.
Hadi görüşürüz.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.
The night is quiet, streets are bare. I look for you, but you're not there. Every light casts a ghost of you, a love I thought I knew. Raindrops fall on silent ground. I hear your laugh, but no sound. Every Memory lingers still, a heart I cannot fill. Empty shadows calling your name. Every heartbeat whispers your flame. Lost in the silence, lost in the night, wishing you were by my side. I reach into the dark, still feeling your spark. Oh, morning breaks but brings no sun. I walk alone, the night's not done. Every step reminds me why I'm lost without your light. Empty shadows calling your name. Every heartbeat whispers your flame. Lost in the silence, lost in the night, wishing you were by my side. Empty shadows calling your name. Empty shadows calling your name. The evening fades, the sky turns gray. I reach for you, but you've gone away. Every shadow whispers your name, and nothing feels the same. Raindrops fall upon the ground. I hear your echo, but no sound. Every memory lingers still, a love I cannot feel. Fading light of you in my heart. Every beat feels torn apart. Lost in the silence of the night, wishing you were By my side. I can't escape the pain. I call your name in vain. Morning breaks but brings no sun. I walk alone, the night's not done. Every step reminds me why I'm lost without your light. Fading light of you in my heart. Every beat feels torn apart. Lost in the silence of the night. Wishing you were by my side. Fading light of you in my heart. Fading light of you in my heart. The night surrounds, the stars are fade. I feel your touch, a sweet constraint. Every shadow hides your face, a love I can't replace. Raindrops fall on empty streets. I hear your voice in every beat. Memories linger, soft and slow. A heart you'll never know. Whispers in the dark, call your name. Every heartbeat echoes the same. Lost in the silence, lost in the night. Wishing you were by my side. Ooh, I reach but you're away. Ooh, Still longing every day. Morning comes but brings no light. I walk alone through endless night. Every step reminds me why I'm lost without your eyes. Whispers in the dark, call your name. Every heartbeat echoes the same. Lost in the silence, lost in the night. Wishing you were by my side. Whispers in the dark, call your name. Call your name. Whispers in the dark, call your name. Call your name.
E, Mage olacağız o zaman. Mage çıktığına göre. Görev bitsin. Kişi. Mage olalım.
<clears throat>